Evet. Ben bugün yine de bal kızı, can kızı, sütçü, garibi salacağım. Bakalım ne yapacaklar. Evet. Şu anda gidiyorlar. Geçen günkü tepki verecekler mi bakalım, oynayacaklar mı? Çünkü evet, sütçü başladı bile. Garip de başladı. Gel kızım gel. Gel gel. Lorku bağladım buraya. <laughs> Evet, gidiyoruz. Biz hep beraber nereye gidiyoruz? Çayıra. Haydi yavrularım. Hadi. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi. Hadi can kız. Hadi kızım. Hadi. Sütçü hadi kızım. Evet, bal kız gittiği zaman onların devamı geliyor. Garip. Gel oğlum. Hayır. Can kız. Hayır. Hayır kızım. Yavaş. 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 Yavaş kızım. Yavaş. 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 Yavaş gidin yavrum. Yavaş gidin. Yavaş gidin. Yavaş gidin. Evet. Coştular. Garip onlardan önce kaçıyor vallahi. Evet. Şimdi yayılmaya başlıyorlar. Çok güzel bir duygu. Gerçekten e, bunların için de güzel bir duygu. Yani ben bunları salıyorum, yayılıyorlar, bacakları açılıyor. Yani oynuyorlar. Özgürlüğe kavuşuyorlar. Ne güzel bir şey. Evet. Muko, Muko hiçbir zaman bırakmıyor bizi. Bunun maşallahı var. Garip oynamaya başlıyor. Çok güzel bir duygu ya. Vallahi şunların içinde durmak, böyle olmak kadar güzel ve mutlu bir şey var mı ya? İnsanın içi açılıyor, insanın içi. Gerçekten yani iç, insanın içi açılıyor yani. Bak ne güzel yayılıyorlar. Garip, gel oğlum. Garip, gel oğlum gel. Gelsin benim yanıma. Gel oğlum gel. Garip üstü saman olmuş. Samana yatmış herhalde. Bal kız. Semoş nerede kızım? Semoş yok mu kızım? Semoş olsa da olmasa da ben sizi yine özgürlüğünüze kavuşturuyorum. Siz canınızı sıkmayın. Gerçekten e, Semoş da sıklamıyor da.
Bugün de buranın e, tellerini açığa çıkaracağım. Burada teller var ama e, ama kazıkların hepsi kırıldığı için e, teller hep tikenin altında kalmış. Geçen günkü gibi yani keseceğim tikenleri, telleri açığa çıkaracağım. Evet, e, Garip'le oyun yapıyorlar. Garip de bunlara uyuyor. Bak şu sevince bak. Ne mutlu. Bunların ikisi de kardeş. E, bunların ikisini ben getirmişim. Daha çok yavruydu bunlar. E, Beycilerden getirmiştim. Silivri'nin bir köyüne bağlı. Orada bizim bir akrabamız vardı. Ondan gözleri hoşuma gittiği için almıştım, istemiştim. O da olur enişte demişti bana. Ben de kırmadı sağ olsun. E, bunları da ben Semoş'a getirmiştim. Ne güzeller. Ey maşallah. Kardeşçe oynuyorlar. Hayır, gitmiyorsunuz. Gitmiyorsunuz tamam mı yavrum? Hayır. Hayır, gitmiyorsunuz. Buraya gelin. Yanıma gelin yavrularım. Yanıma gelin. Muko. Hayır kızım. Gitmiyorsun tamam mı kızım? Gel yanıma. Muko. Muko garip aldı gel. Garibi çevir Muko. Bak şimdiden sevincine bak. Buradan şey oynuyor oynuyor indiler aşağıya. Lord havlıyor. Balgız, sütçü, cangız. Bunlar da otlanıyor şu anda. Garip gel oğlum gel gel gel. Sen garip kalma gel yanıma gel. Ben sana arkadaşlık yaparım gel. Gel yavrum gel. Şu yolu da bir yaptırabilseydik çok güzel olacaktı burası da. Bakalım kısmet. İnşallah o günde görürüz burada. Bunlar oynadıkça benim içim açılıyor. Balgız gel kızım gel gel gel. Balgız. Bunlar e, yukarıya yöneldiler. E, geç aşağı geldiler de. Ben bunları yine de çevireyim aşağıya. Sütçü, selam mı vereceksin kızım? He? Selam mı veriyorsun yavrum?
Bana oyun yap yapıyormuş. Bana oyun yapıyormuş. Bana oyun yapıyormuş. Can kız. Hadi kızım. Aşağıya. Hadi. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi. Hadi kızım benim. Hadi. Hadi yavrum. Elma yemeyin. Elma sizin boğazınızı alır yavrum. Hadi. Gel. Gel. Garip. Garip. Hayır kızım. Sütçü. Sütçü. Bak. O da kendini sevdiriyor bak. Muko sütçüye kendini sevdiriyor. Hadi kızım. Aşağıya hadi. Hadi kızım. Hayır. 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 Hayır kızım. Hadi bakayım. Hadi can kız. Hadi kızım. Aşağı. Bal kız gidiyor bak. Hadi kızım. Bal kız gidiyor bak. Muko bunları çeviriyor. Hayır kızım. Hayır. Hayır. Aa, sütçüye bak. Kafa tutuyor can kıza. Hayır kızım. Boynuzları kaşınıyor da ondan. Hadi kızım. Bal kız sen yavaş git kızım. Bal kız. Hayır. Bal kız. Aşağıya kızım. Yavaş gidin tamam mı yavrum? Bal kız. Sen iki canlısın yavrum. Hayır. Hayır. Bal kız. Ağır ağır gidin yavrum. Ağır ağır gidin. Maşallah. Maşallah size. Maşallah sizlere yavrum. Maşallah yavrularıma benim. E benim de gölgem çıkıyor arkadaşlar. Gel oğlum gel gel gel. Garip. Garip ben buradayım. Gel oğlum gel. Gel gel. Gel oğlum gel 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 gel. Oy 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 oy. Kurban olurum ben sana. Gel yavrum gel gel. Ben buradayım ya yavrum. Tamam. Can kıza emmi uğraşma. Ee, bunlar burada yayılırken ha, ben de işimi yapayım. Bunlar şu anda kaçış noktalarını tespit ediyorlar ama ben oranın önlemini aldım. Ne kadar olsa bile e, bunlara kazık çapmamız gerekiyor.
Ben de bunları önlemini almamız için şu suları buraya atacağım. Yani şu odunları buradan alırsam hem burada ot gelişir canlarımız için, canlar için yaparsam ben bunu daha iyi olur. Hem e, temizlenmiş olur. Hayvanlar, canlarımız rahat hareket eder. Ama tikenler de hiç yanaşılmıyor. Al kız. Buradan geç çıkamazlar zaten. Şimdi bu tikenleri ne kadar kırkarsak o kadar bizim için daha iyi olur. Çok fena bu tiken kökü. Evet, buraya kazık çakacağız. Buranın önlemini almamız gerekiyor. Evet. Zıplar ama kendinden geçmiyor.
Sarmaşıklar mahvetmiş. Ya burada dört kat tel var. Ama çoğu da hep toprağın altında kalmış. Yani çıkarabildiğimi çıkaracağım. Ondan idare edeceğiz. Evet. İkisini de çıkardım. Şu anda. İkinci telimizi de buldum.
Şimdi üçüncü telde sıra. Şuradan bir açılış yapayım bakayım alttan. Buralarda gözükmüyor. Bir, iki. Evet, tel var burada. Evet, üçüncüyü de buldum. İnanılmaz. Üçüncü telimi de buldum. Şimdi çıkara çıkara geliyorum. Siz beni göremiyorsunuz ama sesimi duyarsınız. Üç tane oldum yetiyor zaten bana. Çok fena olmuş ya. Vallahi var ya. Ben de bir huyum var. Ben bu şey ataplandıysa ben bunu buradan bir, bir sürene kadar uğraşırım. Böyle bir huyum var nedense. Lokum! Muko al da gel kızım şunları. Hadi kızım al da gel yürü. Muko al da gel kızım.
Çok altta kaldım, çok. Resmen toprağın altından çıkarıyorum. Bu fişne ağacına benziyor ama ee, buna dokunmayacağım. Şunu şöyle bu abiden şimdi bir de çatal vuracağım. Dikelsin. Ama bu tikeni kesmem lazım. Bu çok engel oluyor.
Oh. Çile bülbülüm çile. Ah, üstüm hep çamur olmuş. Semoş beni eve kovar mı acaba? Üstüm hep çamur oldu. Daha yeni giyindim bu pantolu. Ama Semoş beni bakalım ne yapacak. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Saygıyla, sevgiyle uğurluyorum sizi. Hoşça kalın.